Tolga bakar mısın canlı yayın çekiyor mu?
Bakayım hemen iki dakika. Hop. Hop şuradan şöyle. Hop.
Arkadaşlar bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Buradan da buradan da arkadaşlar buradan da arkadaşlarıma Eyüp Çınar Kavukçu ve Berat Ağar'a selamlarımı gönderiyorum.
Çekiyor.
Ee,
Kankaları çekiyor baştan.
aha, e, tamam.
Söyleyeyim.
Tolga e, maçtayız şu an başladı. Arkadaşlar buradan Eyüp Çınar Kavukçu'ya ve Berat Ağar'a selam. Selamımı iletiyorum. Neyse hadi maç başladı.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bunların engelini tekrar açacağım da. Lan! Yanlışlıkla Dragunov almışım. Tek atmıyor bu silah ya. Aha biri vurdum. Ama biri de bana vuracak şimdi. Kısa olabilirler. Ben bu silahı çekmeseydim var ya mükemmel oynarım da. Of of arkadaşlar gidiyoruz. Tolga seni de vurdular mı?
Yok.
Bu arada ben ölürüm. Haberin olsun da.
Kanka ben ya yanlışlıkla yerden nişancı aldım.
Ben de yanlış nişancı aldım.
İki kişi, bir kişi kaldı. Keskin nişancı.
Öldü biri. A, A bak, A bak, A bak. Koş A bak kanka. Ben de senin A W P'yi alam. Senin değildi.
Bomba kuruldu. Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ha sakin ol. Ben kısa gidiyorum, sen alt git.
Tek başınasın.
Öldüm.
Ben de öldüm.
Gladio kazandı.
Zaten oynayamayacağım belliydi kanka. Zaten silahım yoktu.
Bomba bölgelerini koru.
Ama Kar doksan sekiz.
On bir silah değil mi? Mis gibi silah.
O da silah değil. O, Kar doksan sekizimden iyi mi? Onun ucunda kuantum var mı kanka? Dur.
Yok kanka, orası susturucu var galiba.
Çık.
Tolga birini patlatmış.
He. Yeni mi gördün?
Aks. Kısa öldü.
Oha. Adam kapı arkası nasıl vurdu ya? Tam mermi geçiyor da.
Uzun mu? Uzun mu?
Geldiği nereden?
Uzun mu?
Gal galiba uzun. Uzun geliyor. Galiba.
Buradan çıkacak kesin.
Üç kişi, bir kişi kaldı. Lider katili.
Helal.
Evet. Bir de şu an iki yüz F P S alıyorum. yüz otuza, yüz yetmiş, yüz yetmiş F P S alıyorum.
Bende gözükmüyor kanka. F P S.
F on bire tıkla gözükür. S- sol üstte.
Ee, kırk, kırk beş.
kırk beş F P S mi alıyorum?
otuz yedi şu an. Şu an elli yükseldi. elliden elli şu an.
Benimki yüz kırk.
Bir kişi kaldı.
Peki kırk.
Zula kazandı.
Aga be.
elli.
Aga be, bugün de Tolga için yakıyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Aynen. Ben de seviyorum.
Arkadaşlar Tolga'nın kanalını kopyalayamıyorum. Yoksa Tolga'nın kanalını da koyacağım da açıklamaya. Koyamıyorum niyeyse. Onu da koymayı öğrenirsem koyacağım.
Arkadaşlar Tolga Ural yazın çıkar.
Bu büyük ihtimal kapı arkası biraz. Değil. Lan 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 lan. Kanka kapı ar- ee, şey uzun. Kendi yere. Kendi uzun uzun. Uzun kanka. Kanka bir uzun, diğeri bilmiyoruz.
A.
Kanka duymuyor seni.
Bomba kuruldu.
B.
Öldü. Dedim öldü. Kanka ben Kar doksan sekiz mi oynayayım yoksa şeye devam mı
U.
Bomba bölgelerini koru.
edeyim? Kar doksan sekiz mi M P T mi?
M P T.
Aga yok be, M P T sarmıyor bu oyunda beni. Ama Quantum olsa of sarar.
Yok mu oğlum sende? Ha, Vendetta var.
Vendetta kötü be kanka.
Kuantum'dan.
Ses verme bro.
Bak. Tolga önüne biri çıkarsa bana salsana. Aga be, sal dedim hemen öldürdü.
Ne yapayım kanka, öleyim mi adama?
Adam nerede lan?
Lan ben mi?
Vurdum ki. Deagle.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka M P T çektim, gel. Basalım. Aa, uzun basak gel.
Bir dakika. <coughs>
Ben öldüm.
Can.
Can iki.
Yemin et.
Vallahi. Nasıl bombaydı lan o? Uy, kapı arkası beni havada vurdu. İyi diyorlar ki yani Metin oyna yani. Başla diyor. Ya öldüler ya, bizim takım ölecekler yüzde yüz. Ama sen ölmeyeceksin bence. Deyip ölmen.
<laughs> Bu zaten oynayamıyor kanka. E, gitti el.
Belki alır.
Ama orada ben olsam alamam. Orada ben olsam alamazdım zaten.
Ben olsam alır mıydım?
Alırdım.
Eh bir ihtimal. Arka geleceği için <laughs> alamazdım.
Gladio kazandı.
Kanka M P T çekersek nazar değiyor bana. Hadi gel gene gidelim. M P T aldım ama boşuna mı aldım? Dur bekle şimdi burada. Bekle bekle gel. Gel yanıma. Gitme oraya. Gitme gitme, bomba atacaklar gel.
Kanka bomba gelmedi.
Alkış olsun. Ben gelince atarlar, başkası gelince yo yo efendim buyurun.
Kanka bizim bütün takım burada.
Ha, bizim takım yapıyor bunları. Helal olsun ya bizim takıma. Bizim takım adamları elliyor şu anda. Adamları üçe üç yeniyoruz yani. Ben yeniyoruz.
Yeniyoruz mu? Şu an geliyoruz.
Ya yeniyorduk.
Şu an geliyoruz.
Zaten yeniyorduk.
Bomba bölgelerini
Oğlum üç üçgen berabere.
A W P aldım. A W P aldım.
O bu benim önüme nasıl geçti? Ben de bıçak varken.
Gel gel kanka gel. Öldü adam. Dur ben şunun tarama silahını alam hele.
Adam tabi pusuyor.
Bir, bir, ta bir tane daha
Ee, bir dakika.
arkada olabilir.
Gitme, ben bir sesimi kapatayım bir dakika.
Bomba bölgelerini koru.
Can kanka ben öldüm. Can yedi.
Ses.
Nasıl bomba attılarsa can yedi benim.
Tamam, ben varım yanında. Sakin olursan ölmeyiz.
Kucağıma attı kanka adam bombayı.
Sakin. Birini Deagle öldürdüm, sonra ben öldüm. Kanka canlı yayını kaç kişi izliyor baksana.
Hiç kimse.
Vallahi
<laughs>
seninki de hiç kimse izlemiyordu. Ne gülüyorsun? Bebe.
Yok kanka ben belki de ben yayındayken bir kişi izliyordu.
O da bendim biliyor musun?
İzliyor mu? İzliyor kardeşim. İzlemeseydin.
Oy. Bu rekabet bitmeyecek. Adam benim silah almış. Rekabet bitmeyecek. Şu an yayını kaç kişi izliyor?
Ben. O kadar.
Bir de düşünsene yarın bir daha açmamışım iki yüz elli bin kişi. <laughs>
Hmm.
Tabii ya, şaka şaka.
Bombayı kur ve
Gül diye. Gel gel.
Zaten
Uzun da ay kısa dalalım. Sen taramalı mısın?
he.
Tamam. Öldü öldü.
Nerede?
Tekerlek.
Ne?
Tekerlek. Kanka soldan geliyor.
Tamam, sakin, sakin. Öf. Ölecek o da. Ben sana diyorum ki canlı yayında sinir yapma.
Bombayı kur ve patlat.
Bunu da canlı yayının içinde söyledim. Neyse, buraya geçelim de biz.
Kanka ses verme, ses kasıyorum ben. Adam geliyor. Oha.
Öldü. Vurdum.
Bombayı kur ve patlat.
Mavi.
Ne diyorsun?
Bir şey demedim.
Dedin de. Anlamadım. Ya kanka uzun niye gelmiyorsun?
Kısa gidelim diyorum.
Uzun o zaman niye bakmıyorsun ismime? Of, onu da vuramazsan ne diyeyim ben sana? Helal olsun. İyi, acıcık iyi oynadın işte.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun gel.
Kanka benim F P S otuz beş.
Benim F P S yüz kırk. yüz elli.
Benimki kırk.
Oğlum şunu vur. Üf. Uzuna daha yeni gelmiş çocuk. Ağlayacağım. <sighs> Bir iki, iki ve iki atıyorsunuz ha, dikkat et.
Adam şurada.
Tolga ölecektin zaten. A tarafından geliyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Orada sağ, sağda traktörde sprey belirmedi mi?
Helal.
Peki adam orada gerekmiyor mu? Adam işte oraya sprey, sprey yaptı.
Hayır. Aga be, maç gitti maç. Maç gitti.
Öndeyiz. Öndeyiz.
Önde olmak bir şey mi kanka? İki el alsak zaten maç bitecek. Ben de yayını kapatacağım ondan sonra.
Kur ve patlat.
Arkadaşlar sonradan belki Tolga'yla akşam belki bir Roblox'ta Tolga'nın kanalında bir video çekeriz değil mi?
Hmm.
Canlı yayın.
Sen, sen okuldayken ben çekebilirim belki.
Kanka ben de siz çekme.
Kanka vakit olmuyor. Çekene kadar.
Oğlum ben siz çekince şey oluyor ama. Ben benim canım sıkılıyor. Akşam canlı yayın çekek deyince hayır kanka diyorum. Benim canım sıkılıyor. Ben ne yapayım? Sen de benim canlı yayınıma zor geldin video başlatmadan önce canlı yayını. Adama no scope atacak. Aga be. Hadi son el olduğu için M P T çekiyorum. Hadi kısa gidelim bence. Ben kısa basıyorum. Bir öldü, bir öldü. İki ölmedi kanka, vur onu. Canı az onun. Ha, senin yanına bir adam geldi. Sakin. Alırsın, alırsın. Ben sana güveniyorum. Alırsın. Helalsiniz be. Ve maçın kazananı biziz. Üçüncüyüm.
Kanka full Zula var ha. Sıralamada.
Ha?
Full biz varız sıralamada. Gladio yok hiç.
Aga be bu. Arkadaşlar bu canlı yayınımız da böyle oldu. Bir dahaki canlı yayınımız akşam olacak. O da Tolga'nın kanalında. Tolga Oral deyip bakabilirsiniz. Sizleri seviyorum.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Bay bay.